Çocuklar daha ilk sözlerini söylemeden önce kendilerini net bir şekilde ifade edebiliyorlar. Sesleri, el kol hareketleri ya da kolayca başka bir yere bakmaları ile. Anne babalar çocukları ile konuşmak için onları sadece dikkatli bir şekilde gözlemlemeleri ve onlarla ilgilenmeleri yeterli. Bu esnada çok eğlenebilir, sürprizlerle karşılaşıp yeni şeyler keşfedebilirler. Küçük çocuklar da dünyada ve evdeki her şeye merak duyarlar. Her şeyi keşfetmek ve anlamak isterler.
Ganz vorsichtig.
Her çocuk başkadır. Onun işaretleri her zaman bulunduğu durum kapsamında yorumlanmalıdır. Mesela ağlamanın ve bağırmanın arkasında çok değişik nedenler yatabilir. Sırt dönme ya da dil uzatma gibi işaretlerin anlamı çocuklarda yetişkinlerden daha farklıdır. Zaman geçtikçe iki taraf da birbirini daha iyi tanır.
Was trinken?
Ve bebekler ebeveynlerin onları anladığını net bir şekilde ifade edebilirler. Ve en önemlisi anne babaların onları sürekli yönlendirmesi gerekmez. Eğitmek, kabul etme ve onun yanında olma da demektir. Küçük çocukların ritmi yetişkinlerinkinden çok farklıdır. Her şey çok daha yavaştır. Bu dünyanın içine girmek ilginçtir. Doğru gözlemlemelerle bu işaretleri zamanla daha iyi anlayabiliriz. Ve o zaman çocukların ne kadar eğlenceli olduğunu, onları gözlemlemenin ve onların dilini konuşmanın ne kadar zevk verdiğini anlarız. Bebeklerin işaretleri.